Evet arkadaşlar, 9-1'den devam ediyoruz. Haydi bakalım, son 10 maçımız. Umarım güzel bir skorla bitirebiliriz. Bu kadroyu da değiştiririm büyük bir ihtimal. Çünkü yedekte daha iyi isimler var. O yüzden bu hafta sonu bu kadroyla bitirelim. Sonrakinde büyük bir ihtimal zaten değişir. Sane'den falan büyük bir ihtimal çıkarım yani. Oynatmam. Belki Benzema da değişebilir. Bakacağız, duruma göre devam ederiz. Evet, ilk rakibimiz geldi. Joe Cole, Paqueta. O kırmızı gerçek mi? Sol kanattaki. Cancelo'yu şeyi de Reece James'i de yapmış. Güzel bir takım aslında. Belki Fabinho şeye geçecek, defansa geçecek. Kaleci Gold, sağ kanat, sol kanat falan. Garip bir takım. Oyuncu değişikliği yapacak mı? Onu da yapmıyor. Peki. Aa, güzel. Güzel başladık. Evet, rakibimizi bulduk. Insigne, Ben Yedder, Joe Cole, Abedi Pele. Oo, güzel. Koulibaly, Chiellini sıkıntılı bir defans attı. Güzel güzel. İyi takım. Oğlum bu Reus'un şutları bozuk ha. Hep kaleciye falan çarpıyor, bir şekilde gol oluyor ya. Yeşille vurmadım. Normal vurdum. Bozuk bu kart. Çok iyi oynadık lan. Çok iyi oynadık. Orada Sané ile L2 ile çok iyi top sakladık. İlk defa kullandım herhalde L2'yi orada. Ho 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 ho! Benzema! Benzema'nın yeşili ya. Ölümcül. Pedri son vuruşu yapıyor ve rakibimiz çıkıyor. Hadi bakalım, rakibimiz Mbappe, Kimpembe. Uf, iyi bağlamış orayı. Oo, güzel güzel. Bayağı değişik bir takım yapmış. Bu adam biraz şanslı diyecektim, sıkıntılı diyecektim de. İkisi de oldu. Bu adam kör dövüşü oynuyor ya, ben söyleyeyim. Aynen. Bu adam net kör dövüşü. Hızlı bağlantı, tamamen bir anda hücuma çıkmak, böyle 10 kişi 15 kişi.
Kanka ama içimden geçti. Nutmeg mi yedik orada ya? Oo, çok kayıyor lan. Çok kayıyor. Of of of. Çok aşırı kayıyor. Çok kayıyor şu anda. Abi ne oluyor? Ne oluyor? Ben anlamadım ki hiçbir şey. Ne oldu? Nasıl bu rakip bu kadar hızlı oynayabiliyor? Ya bu ne şans ya? Başlayacağım şimdi ha. Topu kaptıktan sonra sakin olmam lazım. Bu adamdan çünkü hep her yerde adam olduğu için. Ultra atağa geçelim abi, yapacak bir şey yok. Yani iyi defans yapıyoruz. Kapıyoruz topu ama sürekli baskı oynadığı için adam topu çıkaracak yerimiz olmuyor maalesef. Yok, çok şanslı. Çok şanslı. Çok. Vallahi çok şanslı. Vurmayacak. Bravo ya, bravo. Yapacak bir şey yok. Bu maçın gideceği varmış. Rakibimizi bulduk. Bu maçı kazanmamız lazım. Kimpembe, Mbappe, KDB, Ronaldo, Eusebio, Dybala. Ulan şu Dybala da herkeste var, bir bende yok ha. Yedik. Gereksiz ya. Baskıyı açmaya gerek yok ya abi. Ya adam topa sahipse sahip ya. Yapacak bir şey yok. Yani doğru savunma yapıp topu kaybetmesini bekleyeceğiz. Böyle gol yiyoruz çünkü. Çok açık veriyoruz. Benim de hiç sevmediğim oyun tarzı yani. Topa sahip oluyor, oluyor, pas yapıyor orada. Yani oyun ya. Gel yani işte neyine bekliyorsun? Dünya Kupası elemesi oynuyor sanki. Abi yap. Ya bunu yapma ya. Bunu yapma be oğlum ya. Bomboş ama ya. Orada 10 kişi bomboş ya. Bana bunu yapma. Mbappe'nin kontrolü şaka mı? Şakaydı değil mi o? Yok, olmadı. Bir tane salak bir golle yenildik ya. Yani baskı açtık, yenildik yani. Şutumuz da yoktur büyük bir ihtimal. Rakip iyiydi. Ama o kadar net pozisyonlar geçti ki özellikle 60'tan 70'ten sonra. Mbappe yüzünden bir şeyler yapamadık ya maalesef. Yani tahmin ettiğim gibi iyiydi, rakip iyiydi. Bir şey demiyorum ama fırsat geçti elimize yani. Değerlendirebilirdik. Adamı ikinci yarı pozisyona sokmadık neredeyse. Yani FIFA'da 1-0 çok zor maç biter. Normalde attırır. Yani geride olan tarafa attırır oyun ama ya bize verdi, biz ona rağmen yapamadık. İki tane saçma sayılabilecek maç kaybettik. Son rakip iyiydi. Ondan önceki rakip iyi değildi ama 6 attı. O da garip. Bu mesela daha iyiydi ondan ama 1 attı. Bu maçı kesin kazanmamız gerekiyor derken FC Medo. Türk mü acaba? Olabilir. 95 Dembele bayağı iyi ya. Bale güzel lan, güzel. Bu adam da hızlı oynuyor. Kör dövüşü gibi oynuyor. Ama savunmada bayağı açık veriyor. Bunu yenebiliriz. Bence. Bu mesela aynı o ilk yenildiğimiz rakip gibi. Çok hızlı oynuyor. O yüzden atarsa devamı gelecektir. Buna gol attırmamak lazım. Dikkat. Bu dönmeye nasıl gol attırmayalım be kardeşim ya. Şuraya bak. Atma daha iyi. Vallahi billahi atma daha iyi ya. Terletiyor. Geçirmeyin. Geçirmeyin. Oynamasın içeriye. Dembele çok sıkıntı bir adam. Açma abi. Sıkıntı. Ya bak o benim kontrolümde değil ki o adam. Ben Dembele ile Gomez'le Chiellini'deyim abi. Benim o deli kontrolümde değil. Yapma gözünü seveyim ya. Benim kontrolümde değil ya. Çok zorlaştırıyor oyun vallahi yani bazen çok zorlaştırıyor şu oyunu ya. Doğru köşeye de atladık ya. Vallahi billahi yani bazen çok yoruyor ya. Bu gol ama. Abi çıkamıyoruz. Lan. Oğlum nereden çıkıyorsunuz siz? Manyak mısınız? Nesiniz ya? Dikkat. Hayır, Elastiko. Yapacak bir şey yok. Orada hiçbir şey yapamam. Hiçbir şey yapamam orada. GG. Olmadı arkadaşlar. Arka arkaya 3. mağlubiyetimiz. Çok güzel. Bakalım acil galibiyet lazım ya. Bunun dönüşü yok artık. Bu maç kesin galibiyet olmalı. Az öncekinin bir değişiği. Biraz defans hattı zayıf gibi. Mane var. Mount yapılmış. Saint Maximin var onda da. Werner iyi. Güzel.
Daha ne yapayım? Daha ne yapayım yani? Son anda orada müthiş bir şut fake'iyle kurtardık. Allah'tan kaçırmadı. At bunu Sane ya. Sane götür. Kanka yok, içeri çevirmeyeceğim ya. İçeri çevirmeye şimdi başlayacağım ya. Bırak çevirme anasını satayım. Çek bir şey yap ya. Daha etkili. Her türlü adam kapatıyor zaten de orada niye açıldı Davies? Yediğimiz golün rezilliğine bak ya. Rezil bir gol ya. Rezil bir gol ya. Baştan sona rezil bir gol ya. Bu ne arkadaş, bu ne ya? Mbappe. Hayallerimin katilisin ya. Değilsin lan, değilsin. Şaka yaptım. Değilsin. Ama oradaki pası rezaletti yani. Kanka abi sakin ol. Gözünü seveyim. Bak bir tane maç kazanacağız. Zaten 3 maç üst üste kaybettik. Bir sal beni ya. Vallahi bir sal ya. Ben de evet. Ya bu pası vermemem gerekiyordu. Bak işte o pası vermemem gerekiyordu. Oy çok sık. <sighs> Sakinim. Sakinim. Kalecisi de geldi. Sakinim. Korner çok tehlikeli olacak. Vur gitsin. Size bir şey diyeyim mi? Bak Allah belamı versin. Bu oyun kurguların en büyüğü ya. En büyüğü, en büyüğü. Bak yemin ediyorum. Ben böyle bir şey görmedim ya. Ben böyle bir şey görmedim. Bravo. Yok bak o son pozisyonda biraz daha fazla bassam biliyorum gol olmayacak. Tam yeterli bastım ama yaptırmadı. Vallahi iyi rakipler gelmeye başladı. Bu galibiyet iyi oldu ama şimdi bu maçı da kazanmamız lazım. Wigan Athletic, Kessie, Ramos, Gerson, Felipe Anderson. Brezilyalılar mı yapmaya çalışıyor? Yok. İyi takım Cordoba'sı falan da var. Güzel. Götür. Götür. Bir daha yukarı.
Oh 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 oh. Benzema ne yaptın ya? Aa, ona değil be oğlum. Sıçtık. Bomboş önündeydim de, önündeydim de. Bomboş ama. Güzel Benzema. Aferin. Aa, bittik bittik bittik. Ben de o. Oh be, hadi hadi. Hadi be, ilk defa geçti hadi. Bu maç bizim hakkımız hadi. Tamam, sorun yok. Sorun yok. Evet. Güzel. Hadi bakalım, durumumuz 13'e 4. Ronaldo, Ricardo Pereira, Joe Cole, Mahrez. Güzel. Takım gayet iyi. Royce ne yaptın orada? Royce orada ne yaptı abi? Birkaç kişiyi indirdi ve devam etti ya. Oh! <laughs> Çıkıyor. Güzel güzel. Güzel. 16 için hala şansımız var. Bakalım, deneyeceğiz. Bir maç kaybedersek zaten oynamaya gerek yok. Ama benim bildiğim FIFA beni son maça bırakır. Paqueta, Fernandinho, Ginola kiralık. Oo, Neymar 92. Defans hattı güzel. Güzel. İyi takım. İyi oynadı. İyi gördü yani. Abi her pasa bir garip bir şekilde giriyor ya. Şu bilgisayar savunması var ya, bak hep onu oynuyor. Şerif. İyi kaçırıyor ya. Bilmiyorum, ben tutamıyorum. Gördüm ama Ginola bayağı iyi kaçıyor yani. Ay ay Ay. Bomboş kaldı. Benim hatam. Yanlış adamı seçtim. Yanlış adamı seçince de orası boş kaldı. Defanstaki dörtlüden bir adamı seçtim. Normalde CDM'yi seçecektim. Yani CDM'yi seçmek istedim daha doğrusu ama o geldi. O gelince de onunla savunayım dedim. Olmadı. Yok abi biz atamıyoruz. Bir de ayrıca niye sağ ayağıyla vurdu? Soluyla vurması için ben döndüm de biraz. At. Hadi dönebiliriz. Hadi dönebiliriz. Vallahi dönebiliriz bak. Adamda savunma yok çünkü. Gerekli değişiklikleri yapalım. Ben de. Aa yapma. Yapma. Yapma ya. Yapma abi. Netti ya. Yeşil. Uy, Pedri. Bu golü yemeyelim. Aa bu Ginola çok bela bir şeymiş ya. Bu Ginola çok bela bir şeymiş oğlum. Çok bela. Yani açısını kapatıyorum yine atıyor. Topu kapıyorum alıyorum yine benden bir şekilde alıyor. Çok bela bir kartmış bu ya. Hadi Mbappe. Hadi oğlum hadi. Yeşil vuruyoruz hadi. Bu maçı kazanmak için her şeyi yapıyoruz artık. Ya aç. Bak nasıl bir yapay zeka oğlum bu. Siz salak mısınız ya? Harbi salaksınız. Nasıl bir yapay zeka bu ya? Oğlum adam öldü lan. Mbappe. Hadi. Bu maç benim. Vallahi bu maç benim. FIFA istiyor. Beni son maça istiyor FIFA. Adam manyak ya. Abi şu Ginola.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Cafu sen bizim o kanadı bugün iptal ettin kardeşim. Defans harbi savunuyor ama sen o kanadı bugün iptal ettin ya. Mane götür. Oğlum hadi lan bu maç böyle bitmemeli ya. Arka direk. Ben ne diyeceğimi bilmiyorum artık. Gerçekten bilmiyorum. Ne diyeceğimi bilmiyorum.
Hata yaptı. Biz daha büyük bir hata yaptık. O da hata yaptı. Biz daha büyük bir hata yaptık. Ve maç bitti. Bu hata dediğim bir tane olur, iki tane olur. 10 tane yaparsam maç biter. Olmadı arkadaşlar. Maalesef. Aa, şu paslara çok yenildik. O paslara yenildik resmen ya. Abi ya şunları ben nasıl göremedim ya? Ya şu pozisyonlar normalde bu kadar kolay geçmiyor ve Joe Cole hani Chiellini gibi bir adamdan sıyrılıyor ya. Bu da aynısı değil mi? Baksana adam. Ben orada tabii pas açısını <laughs> kapatmaya çalışıyorum ama adamın zaten planladığı şey başka da bu pas nasıl bir pas abi? Bu L1 R1 üçgen mi acaba? Değil ya. L1 R1 üçgen daha şey gidiyor. Bu bence R1 üçgen direkt. Aynen direkt R1 üçgen atıyor. Bak bunu kullanabiliriz. Bu pas çok iyi. Gerçekten çok iyi. Normalde böyle bunu havadan atsam zaten geçmiyor. Geçmez yani. Ama tabii şimdi Ginola da ya. Ginola'ya atıyorsun o pası. Burada Neymar'la yediğimiz bir gol var. Yani nasıl, niye o kadar boş kalmış? Cafu'ylayım çünkü abi. Aynen bu o dediğim gol. Evet burada De Ligt'i seçmem gerekirken Cafu'yu seçiyorum ve Cafu'yu seçince de Neymar'ın yeri boş kalıyor. Normal. Bu golü hak etmişim. Bu bizim attığımız gol zaten. Tekrar bizim attığımız. Yine aynı gol mü? Yok bu Ginola. Ginola manyak bir şey oğlum. Bu neymiş ya? Yok oğlum adamdan hiçbir şey alınmıyor ya. Çok manyak bir kartmış. Sonra döndük ama en son yine şu golü yedik. Yine aynı gol. Şu gol yani şu pozisyondan yenildik ya. Şu pas bizi yendi. Çok iyi. Ya diyecek bir şey yok. R1 üçgen atıyor ben eminim. Şu anda emin oldum. Aynen 2-3 tane gol yedik abi. Şöyle 3 tane gol yedik. O pas bizim 3 gol yememize sebep oldu. Yani savunabilir miydim? Savunabilirdim bence. Yani oyuncuyu seçip savunabilirdim de hiç normalde öyle pasların geçmediği için hani mesela kanattan atıyor geçiyor eyvallah ama ortadan öyle hiç pas geçtiğini görmemiştim. Adam da zaten farklı bir şekilde atıyor. Yapamadık. 15, 16 yapamadık. 15 yapabiliriz tabii ki ama bir anlamı yok. Tamam, bu son maçı verip ödülü alacağım. Ondan sonra da bir ödül paket açılışı gelecek. Zaten diğer oyuncular da paketlerde. Şöyle kadroyu değerlendirecek olursak da ya bilmiyorum, şu savunmadan aslında biraz sıkıldım ama para da yok abi işte. Para olsa belki ödüllerden güzel para eden bir şeyler çıkar. Bir Dybala denemek istiyorum. Hala <laughs> deneyemedim. Onun dışında Sané çıkacak. Sané kesinlikle çıkacak. Reus'la ne yapacağız bilmiyorum. Reus olur mu olmaz mı? Ama eski kadroya dönmek istiyorum. Yani Mbappe'nin olduğu, Mane'nin, Trent Alexander-Arnold'un olduğu. Pedri biraz yetersiz kaldı çünkü bazı maçlarda. Belki savunmaya bir Eder Militao. Bende Courtois da vardı sanki ya.
Aynen, Courtois var, Cancelo var. Yani güzel kartlarımız var burada. Bakalım. Ama iyiydi. Benzema çıkabilir. Yani Benzema bazı maçlarda ağır kaldı ya. Çok iyi bitirici. Eyvallah ama oraya sanki bir 5 skill daha istiyor gibi. Daha yaratıcı olabiliyoruz. Daha rahat adam eksiltebiliyoruz. Yani orada topu alıp bir scoop turn yapıp hemen uzayabilmek önemli. Benzema ile maalesef bunu yapamıyoruz ama buldu mu atıyor tabii Benzema da. Açığı o şekilde kapatıyor. Bakalım ya, kadro biraz yani garipleşti. Almanya var, İtalya var, İspanya var. Yani Maignan'dan da çok memnun değilim. Bakalım, değiştirmeye çalışacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videolar hoşunuza gidiyorsa da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.